Herkese merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri. GOATs Team FC Kulübü menajeri ben Emrullah Zengin. Bu videomuzda arkadaşlar 200 artılık takıma değineceğiz. 200 artılık takım yapmak istediğinizi biliyorum çoğunuzun. 200 artı bir menajer olmak istiyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız ve 200 artı sonrası için neler yapılması gerekir, nelere dikkat edilmesi gerekir bilmiyorsanız veya bildiklerinizi pekiştirmek veya eklemek istiyorsanız bu video tam size göre arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 200 artılık bir takım öyle kolay yapılan bir şey değil. Bunun için çok zor ve imkansız derecede bir şartlar gerekiyor. Eğer parasız yapacaksanız. Parayla genelde yapılıyor. Parasız yapmak imkansız gibi biliyorum. Siz değerli menajerler için zor problem değil, imkansız biraz zaman alıyor. Ama her şeyin ucu ucu paraya dayanıyor ve token'a dayanıyor arkadaşlar. Şimdi 200 artılık bir menajer. Ben hemen bizim FET'teki arkadaşlara örnek vermek istiyorum. Biz arkadaşlar bu konuda birçok menajerle görüştüm. Birçok 200 artılık menajerle görüştüm. Bu arkadaşımız da onlardan biri. Takımı 200 artı yapabilmek için arkadaşlar öncelikli olarak herhangi bir oyuncunuzu, mesela muhtemelen Yavuz buna çalıştırıyordur diye düşünüyorum. Böyle altyapıdan çıkmış veya 18 yaşında olması gereken bir oyuncuyu arkadaşlar mevkilerini tamamlamanız gerekiyor. Yani 3 tane mevki vereceksiniz ki bu oyuncuya en azından yani 13-14 tane özelliği açılmış olacak. Bu koyu gri olmayacak. Ve tabii bir özel yetenek de vermeniz gerekiyor. Bunu verdikten sonra bu oyuncuya bol bol arkadaşlar antrenman yaptırıyorsunuz. Tabii bunun için de yeşil önemli. Bol bol antrenman yaptırdıktan sonra bu oyuncuyu 159'lara, 179'lara kadar getirmeniz gerekiyor. Bu arada yeşillerdeki sınır 10.000'dir. 10.000'den fazla yeşiliniz olamıyor. Antrenmanla bol bol yeşille beraber antrenman yaptırdınız. Oyuncuyu 159'lara, 179'lara getirdiniz. Buradan sonra bu söylediklerimi yapmak daha mantıklı. Eğer oyuncu 90 iken 100 iken bunları yapmak biraz fuzuli olacak. O yüzden bol bol antrenmanla yapmanız gerekiyor. Ama tabii antrenman yaptıracak yeşiliniz yok. Paranız çok. <laughs> O zaman arkadaşlar bu oyuncu akademisinden paralı antrenörler oluyor. Bunlara parayla verebilirsiniz. Ama tabii bu da bir oyuncuyu etkiliyor. Bir oyuncuyu geliştirebiliyorsunuz.
Veya bunun dışında gene kadronuzdaki oyunculara özel antrenör de tutabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi bu şekilde oyuncunun özelliklerini arttırabiliyorsunuz. Şöyle mesela 1000 token'a 165'e geliyor. Ama 1000 token'a yeşil alsanız, bu oyuncuyu antrenman yaptırsanız ve bu 1000 token'la kura çılgınlığı yapsanız daha etkili olacaktır. Zaten bu para baronları genelde böyle yapıyor oyuncularının özelliklerini. O yüzden arkadaşlar özellikle antrenmanla beraber hem 3 mevki hem de özel yetenek verdikten sonra bu sefer kura çılgınlığına iş geliyor arkadaşlar. Ya dediğim gibi antrenör tutacaksınız ya özel antrenörle yapacaksınız. O da olmadı. En son ve en etkili çözüm. Bu 200 artılık menajerlerin püf noktası olan kura çılgınlığı arkadaşlar. Bu kura çılgınlığında hemen hemen her şey var. Ve özellikle muazzam özellikler kazandırıyorsunuz oyuncularınıza. Burada arkadaşlar kura çılgınlığını biletle de alabiliyorsunuz. Yani örnek olarak şurada gördüğünüz gibi 5 bilet 89 token. Tokenlarınızı biriktirebilirsiniz benim gibi. Ben genelde biriktiren biriyim. Bu tokenlarla ilgili bir videomuz da gelecek zaten. Ama hemen ekranın sağ üstünde gördüğünüz Koda Shop'tan uygun fiyatla alabilirsiniz veya mağazadan alabilirsiniz. Oyunun mağazasından da token alabilirsiniz. Bu tamamen sizin paranıza bağlı bir durum. 1000 token aldınız diyelim arkadaşlar. Kura çılgınlığından da bilet aldınız. Daha sonra iş burada tamamen taktik stratejiye giriyor. Eğer güzel bir şekilde arkadaşlar taktik yaparsanız, ki bu konuştuğum menajerler iki tane taktik önerdiler. Birincisi 30. seviyeye kadar geldiğinizde 120 token harcamadıysanız bol bol devam edin. Diğerinde ise benim de aklıma yatan, kazandıklarınız harcayacağınızdan fazlaysa, harcamaya değerse o zaman devam edebilirsiniz. Örneğin 150 token kazandınız ve kırmızı kart yedi ve 120 ver devam et diyor. O zaman 120 vermek etkili oluyor. Tabii ki mantıklı oluyor. Tabii ki burada kasayı da düşünmeniz gerekir. Yani kasanızda 120 token yoksa oraya kadar boşuna gitmiş olursunuz. Ve bu kura çılgınlığında arkadaşlar asıl hikaye ise 30-45. seviyeden sonra başlıyor. 30. seviyeden sonra güzel antrenörler gelmeye başlıyor. Kilit özellikleri arttır gibi antrenörler geliyor. Ve 45. seviyeden sonra artı 10 özellikli antrenörler geliyor. Bunlarda da mesela güzel oyuncularınızı geliştiriyorsunuz. Ama kura çılgınlığındaki en kilit, en püf nokta 60. seviyede olan 15. 8 yet özellikli veya 15 özelliği birden arttırabilecek antrenörlerin olması.
Eğer bu antrenörlere denk gelirseniz ki oyuncularınızı da 159'lara, 179'lara kadar çıkarttınız. Daha sonra 15 özellikli bir antrenörü de yakaladınız 60. seviyede. İşte arkadaşlar orada 15 özellikli antrenör verdiğinizde oyuncunuz oluyor 200 artı. Zaten o 60'a gelene kadar da zaten birçok özel antrenör de kazandınız. Onlarla da diğer oyuncularınızı destekliyorsunuz. Böyle 4-5 kere, 3-4 kere 60. seviyeye gelseniz takımınız otomatik olarak zaten 200 artıya kadar gelebiliyor. Ama burada tabii ki özellikle antrenmanla oyuncuları 170'lere, 160'lara çıkartmanız gerekir. Yoksa boşa harcamaya da gerek yok bunları çünkü. Bunlar çünkü çok özel antrenörler. Şimdi arkadaşlar buradaki durum tamam, 200 artıya kadar çıkarttınız bunları. Tabii buna tam da değinmeden önce kaleciye de değinmem lazım. Çünkü kaleciler en zor gelişen. Gene kalecilerde özel yeteneğini verip ve özellikle kaleciyi bol bol antrenmanla 160'lara, 170'lere kadar çıkartın arkadaşlar. Çünkü kaleciler en zor gelişen ve kazandığınız antrenörleri de bol bol kaleciye basın. Yani biliyorsunuz diye söylemiyorum ben, 180'den sonra oyuncular gelişmiyor. O yüzden bu özel antrenörlerin hepsi 180'deki üstündeki oyuncular için gerekli. 180'den üstü oyunculara bu antrenörleri atayarak ancak geliştirebiliyorsunuz. Şimdi geldik işin capcaflı kısmına. Yani janjanlı, böyle pırpırlı. <laughs> Kımır kımıl. <laughs> Arkadaşlar diyelim ki tüm bunları yaptınız. Kura çılgınlığından geldiniz, özel antrenör tuttunuz, bireysel antrenmandan yürüdünüz, böyle oyuncularınızı, takımınızı 200 artı yaptınız. Asıl hikaye burada başlıyor zaten. Şimdi arkadaşlar 200 artı yaptırdıktan sonra Top Eleven zaten sizi hep 200 artılık takımlarla eşleştirecek, ligde eşleştirecek, kupada aynı şekilde, Şampiyonlar Ligi zaten daha devasa. Burada dikkat edilmesi gereken çok konu var. Çünkü bitiricilikler 200 artı olmayla bitmiyor. Hepiniz görmüşsünüzdür. 400, 500, 1000. Ben bir ara 1800 bitiricili bir oyuncuyla oynadım. Adam her yerden bana gol attı ya. Evirip çevirip gol attı. Ceza sahasından attı, kafa attı, frikik attı. Neredeyse kendi sahasından bile gol atacaktı bana yani. <laughs> El insaf. <laughs> Evirip çevirdi beni resmen yani ya. Böyle devasa özellikli oyuncular da var. Şimdi siz 200 artılık olduğunuzda bunlarla karşılaşacaksınız yani. Hep zannediyor musunuz ki siz 200 artı oldunuz 140, 160'la karşılaşacaksınız? <laughs> Öyle bir hikaye yok. <laughs> Zaten bu oyunun keyfi bizden güçlü olanı yenebilmekte. Bizden zayıf olana yenilmeyeceğiz. Bizden güçlü olanı yendiğimiz zaman da kendimizi mutlu hissedeceğiz yani.
Başarılı hissedeceğiz. Olay bundan ibaret. Takımınızı yaptınız 200 artı. Bu 200 artılık takımı nasıl koruyacaksınız? Gene kura çılgınlığından arkadaşlar. Bu antrenörlerle beraber. Çünkü burasındaki kısım, siz 200 artılık bir oyuncuya, 180'den üstü olan hiçbir oyuncuya antrenmanla yetenek kazandıramıyorsunuz. Eğer oyuncuya antrenman da yaptırmazsanız maçta arkadaşlar 3, 4, 5'ten oynuyor oyuncu. Yani 200 artılık bir oyuncu çöp oluyor. Ve siz bolca antrenman yaptırmak zorundasınız bu oyuncuya. Yani bir nevi Arap atı gibi. Yani Arap atına bol bol <laughs> yedirmen gerekiyorsa bu 200 artılık oyuncuları da bol bol antrenmanla desteklemen gerekiyor. 200 artı oldunuz. Burada 200 artı seviyede tuttunuz takımı. Artık zorlu rakiplerle de eşleşiyorsunuz. Bu yüzden her halükarda arkadaşlar para harcamak zorunda kalıyorsunuz ki kura çılgınlığı bileti alabilirsiniz. Buradan hızlıca gene özel antrenörler kazanıp ilerleyebilirsiniz. Yani anlatabileceklerim buraya kadardı. Birçok menajerle görüştüm ve arkadaşlar 200 artılık kısımda bu çok 200 artılık menajerlerle görüşmelerim sonucunda edindiğim bilgi şu ki 200 artılıklar arkadaşlar baron. Hepsi bir baron. <laughs> Hepsi bir Laz ya resmen. Yani adamlardaki yapı ya da mantalite şu, yani benim rahat etmediğim yerde kimse istirahat edemez. <laughs> Cidden böyleler arkadaşlar. Yani bir tane menajerle görüştüm mesela. Bir takım onu yendi diye takımın bitiriciliğini falan böyle 800'ler, 1200'ler falan yapmış. Yani sırf onu yenebilmek için ha, bir takımı yenebilmek için bu kadar gayret. Cidden baronlar mekanı pek bize yaraşmaz gibi. Biz daha çok Çakır gibiyiz. <laughs> 53. bölüme kadar yaşıyoruz. <laughs> 53 müydü bu arada ya? Tam hatırlayamadım. Çakır kaçıncı bölüm ölmüştü? Yani 200 artılıkların hikayesi böyle arkadaşlar. Takımınızı 200 artı yapmadan önce iyice düşünün. Bunları aklınızda tutun. Yani kolay bir durum değil. Yaparım, giderim. Yaptıktan sonra asıl hikaye başlıyor. Sonra oyundan da keyif almıyorsunuz. Daha da oynamıyorsunuz yani. Gerek yok yani. Keyif alın, eğlence yapıyoruz yani. Tabii ki sizin tamamen kendi tercihiniz. Bu konuştuğum menajerlerden mesela aylık buna bütçe ayıranlar var. Yani 500 lira, 1000 lira, 2000 lira, 4000 lira ayıran menajer var. Yani adam her ay zengin tabii. 4000 lira buna ayırıyor. Ne var diyor Emrullah'cığım, yani bunda 4000 lira ne olacak? <laughs> 4000 lira benim latte param. <laughs> <laughs> Böyle diyorum çünkü bunu ben uydurdum. Çünkü böyle konuşan bir arkadaşım yoktu. <laughs> Ama eminim ayıranlar da vardır. Yani 4000 lira, 5000 lira, 10.000 lira ayıranlar da vardır. Aylık bir bütçe belirlemiş vatandaş buna, menajer buna. Yürüyor. Keyif bu yani. Çoğu insan arkadaşlar keyif alabileceği şeyler, kimisi başka şeyden keyif alır. Kimisi bu oyunda başarılı olmaktan keyif alır. Bu tamamen keyif meselesi, tercih meselesi. Takımınızı 200 artılık yapmadan önce umarım etkili bir bilgilendirici bir video olmuştur. Bu videoyu eğer 200 artılık menajerler izliyorsa, dinliyorsa lütfen videonun altına yorumlar yazsın. Anlattıklarıma katkı yapabilir veya gelişen, değişen şartlarda farklı bir özellik varsa onları da belirtebilirsiniz. Burada mesela ben size diyorum arkadaşlar, oyuncunuzu yaptınız, 160, 180'e getirdiniz. Sonra antrenör atadınız, 200 artılık olmadı. Bu oyuncunun uyruğuyla da alakalı bir durum. Yani bu uyruklarla da ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden takipte kalabilirsiniz. Hangi uyruktakiler yaptığımız araştırmalara göre hangi uyruktakiler hangi özelliklerde daha çok gelişiyor. Bunların da videosunu paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. İçerik buraya kadardı. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi paylaşın arkadaşlar. Ben yaklaşık 4-5 tane menajerle konuştum. Sizin eminim daha çok bilgileriniz de vardır bu konuda. Yorumlarda katkı verirseniz memnun oluruz. Hepimiz okur, faydalanırız. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.